Değerli öğrenciler, bugünkü konumuz yönler. Öncelikli olarak yön nedir? Bunu bir tanımlamaya çalışalım. Yön, bulunduğumuz herhangi bir yerin bilinen bir başka yere göre konumunun belirtilmesi demek. Mesela dünya üzerinde Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye ekvatorun bulunduğu yere göre nerede yer almaktadır? Kuzeyde yer almaktadır. Yine dünyanın meridyenlerinin başlangıç noktası olarak kabul ettiğimiz Greenwich sıfır noktasına göre bakacak olursak, Türkiye bu noktaya göre nerededir değerli öğrenciler dediğimiz zaman bu da dünyanın doğusunda olduğunu söyleyebiliriz. Yani Greenwich'e göre doğusunda olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada ortaya çıkan şey nedir? Bir yerin konumunu veya bir yerin bir yerde yönü belirtirken bir başka yere, bilinen bir başka yere göre ne yapmak? Onu belirtme diyoruz yönün kendisine. Şimdi de yönlerin belirlenmesi durumuna bir göz atalım değerli öğrenciler. Yönlerin ortaya çıkışında temel faktör, temel unsur nedir? Güneşin doğup ve batmasıdır. Buna göre bakacak olursak ana yönlerimiz nelerdir değerli öğrenciler? Doğu, batı, kuzey, güney. Güneşin doğduğu yer doğu, güneşin battığı yer ise batıdır. Kuzey ve güney de bunların arasındaki diğer yönlerimizdir. Ana yönlerimiz demek ki kaç taneymiş değerli öğrenciler? 4 tane. Şimdi de ara yönlere bakalım. Ara yönlerimiz nelerdir? Ara yön dediğimiz şeyler de değerli öğrenciler ana yönlerin arasında kalan yönler. Bunlara bakalım. Kuzey ile doğu arasındaki ara yönümüz nedir? Kuzey, doğu. Batı ile güney arasında kalan ara yönümüz nedir? Güney, batı. Kuzey ile batı arasında kalan ara yönümüz nedir? Kuzey, batı. Doğu ile güney arasında kalan yönümüz nedir? Güney, doğudur. Değerli öğrenciler, biz niçin yönleri bilmek zorundayız? Yani yönler bize neyi sağlıyor? Yönler bizim hayatımızda ne gibi etkisi var? Bunu değerlendirmeye çalışalım. Herhangi bir yeri tarif etmek. Yani birine, bir kimseye bir yer yön tarif ederken ne yapmamız gerekiyor? Yönleri bilmemiz lazım. Mesela Türkiye'yi tarif ediyorsak ne diyoruz işte? Ekvatorun kuzeyinde diyoruz. Kuzey yarımkürede diyoruz. Şimdi biz yönleri bilmezsek Türkiye'nin konumunu, Türkiye'nin yerini ne yapamayız çocuklar? Tarif edemeyiz, belirtemeyiz, öyle değil mi?
Bir diğeri herhangi bir yere gidebilmek. Yani biz bulunduğumuz dünya üzerinde bulunduğumuz yerden bir başka yere gidebilmemiz için ne yapmamız lazım? Yönleri bilmemiz lazım. Mesela biz Türkiye'den Amerika kıtasına gitmek istiyorsak değerli öğrenciler hangi yöne gitmemiz lazım? Batı yönüne gitmemiz lazım. Neden? Çünkü Amerika kıtası Türkiye'nin neresindedir? Batı yönündedir. O zaman herhangi bir yere gidebilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Yönleri de bilmemiz gerekiyor. Kimler yönlerden yararlanır? Yani yönler insanların faaliyetleri üzerinde nasıl etkileri vardır? Bunları bir görmeye çalışalım. Mesela bunlardan birincisi denizciler. Denizciler okyanuslarda, denizciler iç denizlerde, denizciler değerli öğrenciler bu denizlerde ulaşım yaparken, avcılık yaparken, taşımacılık yaparken ne yapmak zorundalar? Yönleri bilmek zorundalar. En eski dönemlerden itibaren değerli öğrenciler, insanlar denizcilikle uğraşmışlar ve denizlerde ulaşım ve taşımacılık yapmışlar. İster istemez denizlerde gerek gündüzleri gerekse geceleri havanın kararması ve karalardan uzaklaşmayla beraber karaların olmadığı, karaların görünmediği anlarda ne yapmak zorunda kalmışlardır? Yön dediğimiz durumları kullanmak zorunda kalmışlar. Mesela Avrupalılar coğrafi keşifler dediğimiz bir keşif olayını ne yapacaklar değerli öğrenciler? Yön bulma ile gerçekleştirecekler. Ki bu yön bulma meselesinde de pusulayı kullanacaklar. Pusula sayesinde Avrupa'da büyük okyanuslara rahatlıkla açılan Avrupalı denizciler ne yapacaklar? Karalardan uzaklaştıklarında geriye dönmeme diye bir problemleri de kalmayacak ve bu sayede yeni kıtaları, yeni yerleri bulmayı başaracaklar. O zaman görüyoruz ki hem buluşlarda hem de denizlerde bir takım faaliyet yapan kişilerde ve taşımacılık yapan, ulaşım yapan, bu alanlardaki uğraşla ilgilenen bu kişilerde yön önemli bir yer edinmektedir. Bir diğeri askerlere baktığımız zaman askerler de ne yaparlar değerli öğrenciler? Bir yerden bir yere giderlerken neyden faydalanırlar? Hareket yaparken, tatbikata çıkarken yönlerden faydalanırlar. Onun için yönleri onlar da ne yaparlar değerli öğrenciler? Kullanırlar. Onların kullandıkları haritalar vardır. Aynı zamanda pusulalar vardır. Bu pusula ve haritalara göre tatbikatın yapılacağı veya bir yere hareket edilecekse o yerin konumunu ne yaparlar değerli öğrenciler? Yönlere göre belirleyip ona göre hareket ederler. Bir diğerine baktığımız zaman dağcıları görüyoruz. Dağcılar da ne yaparlar Türk değerli öğrenciler? Herhangi bir dağ bölgesinde veya bir herhangi ormanlık arazide birçok yeri bulma konusunda, yönü bulma konusunda ne yaparlar? Onlar da bir yerden bir yere giderlerken yönleri kullanırlar. Mesela ne yaparlar? Geceleyin işte kutup yıldızına göre mesela takip ederler. Gündüz olduğu zaman mesela ağaçların yosunlarına, kayaların yosunlarına bakarlar. Ona göre onlar da yönlerini tayin ederler.
Bir diğerine baktığımız zaman değerli öğrenciler uçaklar. Mesela uçaklar atmosfere çıktıkları zaman etrafta herhangi bir yeri bir yere göre konumlarını belirleme konusunda ne yaparlar? Onlar da GPS'lere göre hareket ederler. Yani uydulardan gelen kendilerine verilen koordinatlar vardır. O koordinatlara göre yönlerini takip ederler. Yoksa uçakların atmosferdeki bu hareketlerini, bu yön tayin eden bu araçlar olmasaydı uçakların birbirleriyle çarpışması diyebileceğimiz bir takım trafik kazaları yaşanır. O zaman uçaklar da ne yapıyorlar değerli öğrenciler? Yön bulma konusunda yön bulma araçlarını iyi kullanıyorlar. Evet, deniz taşıtlarında biraz önce denizcilerde de söylediğimiz gibi bir yerden bir yere giderlerken onlar da ne yapıyorlar değerli öğrenciler? Pusula ile ne yapıyorlar? Yönlerini tayin ediyorlar ve bu yön tayinine göre bir yerden bir başka yere rahatlıkla gidebiliyorlar. Bir başka örnek mesela Müslümanlar değerli öğrenciler, onlar da dini ibadetlerini yerine getirebilmek için yön tayinini kullanırlar. Yani yön tespitine göre mesela o Müslümanların kendilerine göre kıblesi nedir? Güneydir, Kabe'dir. Oraya doğru yönelirler ve ibadetlerini oraya doğru yaparlar. İşte bu ve bunun gibi unsurlar bize şunu gösteriyor. Yönleri bilmeden insanlar bir takım faaliyetleri ne yapamıyorlar? Gerçekleştiremiyorlar. Şimdi de değerli öğrenciler yön bulmada kullanılan yöntemlere ne yapalım? Bir göz atalım. Birinci olarak güneşin doğuşu ve batışı. Ne dedik? Biraz önce de tarifini yaptık. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Evet, doğudan doğar ve batıdan batar. Buna göre değerli öğrenciler bizler ne yaparız? Güneşin hareketlerine göre, güneşin durumuna göre yönümüzü tayin ederiz. Eski çağlarda bir takım uygarlıklar güneşin hareketlerini izlemişler ve güneşin hareketlerine göre astronomik hareketler, astronomik çalışmalar, astronomik bir takım buluşları da gündeme getirmişler. Mesela bunu örneklendireceğimiz Mısır uygarlıkları var. Nil Nehri'nde, Nil Nehri'nin konumunu, Nil Nehri'nin durumunu tespit etmişler. Nil belli zamanlarda taşıyor, belli zamanlarda çekiliyor ve tarım toprakları ister istemez bu suların taşmasıyla beraber olumsuz etkileniyor. Bu olumsuz etkiyi ne yapabilmek, çözebilmek, bundan kurtulabilmek amacıyla ne yapmışlardır? Güneşin hareketlerini izlemişler. Güneşin günlük hareketlerini, güneşin haftalık hareketlerini, aylık hareketlerini ve yıllık hareketlerini izleyerek ne yapmışlar değerli öğrenciler? Kendilerine göre bir astronomi çalışması yapmışlar. Ve böylelikle Nil'in taşma zamanını tespit ederek bu sorunlarını çözmüşler. Görüyoruz ki güneş hem yön bulmada kullanılıyor hem de zaman tanzimi konusunda kullanılıyor. Onun için güneş değerli öğrenciler insanların hayatında önemli bir yer edinmektedir.
Şimdi biz de kendimize göre güneşin konumuna göre bir yer tayini yapalım mı? Birlikte yapalım. Güneşin olduğu yere doğru. Güneş şu noktada olsun. Bizler ne yapalım? Sağ kolumuzu ne yapalım? Güneşin olduğu yere doğru ne yaptık? Uzattık. Sol kolumuzu da ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Sağ kolumuz nereye bakıyor değerli öğrenciler? Güneşe. İşte güneşe bakan sağ kolumuz bizim hangi yönümüz oluyor? Doğu yönümüz. Neden? Çünkü ne demiştik? Güneşin doğduğu yer doğu, güneşin battığı yer ise batı. O zaman güneşe göre biz sağ kolumuzu uzattığımız zaman sağ kolumuz doğu ise sol kolumuz nedir değerli öğrenciler? Batıdır. Ön tarafımız nereyi gösterir? Kuzeyi. Arka tarafımız ise nereyi gösterir? Güney. O zaman biz güneşin mevcut konumlarına göre ne yaparız? Yönümüzü tayin edebiliriz. Bunu ama ne zaman yapabiliriz değerli öğrenciler? Güneşin görüldüğü zamanlarda. Mesela bulutlu günlerde güneş yoksa ne yapamayız biz? Güneşe göre yönümüzü tayin edemeyiz. Gece olduğu zaman yine güneşten ne yapamayız değerli öğrenciler? Faydalanamayız. O zaman güneşin gözümüzle rahatlıkla görülebildiği zamanlarda ne yapabiliriz biz? Yönümüzü tayin edebiliriz. İkinci olarak kutup yıldızına bakarak ne yapabiliriz? Yönümüzü tayin edebiliriz. Nitekim pusula bulunmazdan önce değerli öğrenciler, denizlerde ulaşımı yapan gemiciler ne yapmışlardı? Güneş olmadığı zaman, gece zamanda ne yapmışlardı? Kutup yıldızına bakarak yönlerini tayin etmişlerdir. İyi de kutup yıldızı bize neyi gösterir, neyi ifade eder değerli öğrenciler? Kutup yıldızını gördüğümüz zaman bu bizim için nedir değerli öğrenciler? Kuzeyi gösteriyor demektir. O zaman kutup yıldızı kuzeyi gösteriyorsa rahatlıkla ne yapabiliriz? Buna göre yönlerimizi tayin edebiliriz. Kutup yıldızımızın bir diğer adı demir kazık, bir diğer adı şimal yıldızı, yani kuzey yıldızı. Arapçada şimal kuzey demektir. Kuzey yıldızı diye de bilinir. Bir diğer yön bulmada kullanacağımız öge nedir? Karınca yuvaları. Değerli öğrenciler, karıncaların yuvalarının ağızlarına baktığınız zaman karınca yuvalarının ağzının güneye baktığını görürsünüz. Ağız kısmı güneye bakar, kum yığınının olduğu kısım ise kuzeye bakar. Neden ağız kısmını güneye doğru yapıyor karıncalar? Çünkü değerli öğrenciler, güney kısmı güneşi çok daha fazla görür, daha fazla ısınır. Onun için sıcaklık, ısı karıncaların yaşamı için önemli olduğundan onlar da ne yapmışlar bakın, ısı ve sıcaklık durumuna göre ne yapmışlar? Karıncalar kendi yuvalarının ağzını güneye doğru yapmışlar.
Kuzey kısmını ise daha çok kum tepesine benzetecek olursak orayı kum yığını haline getirmişler. Neden? Çünkü çocuklar kuzeyden gelen rüzgarlar sert eser. Yani dünyanın kuzeyinden gelen, eğer biz kuzey yarımkürede isek ki Türkiye'yi öyle değerlendiriyoruz. Türkiye'de Anadolu'nun herhangi bir toprak parçasına baktığımız zaman, oraya gittiğimiz zaman, orada bir karınca yuvası gördüğümüz zaman karınca yuvasının ağzının güneye, kuzey kısmının ise böyle tepecik olduğunu görürüz. Niye? Çünkü şurası Türkiye olduğunu farz edecek olursak, Türkiye'nin kuzeyinden gelen rüzgarlar, kutup bölgesinden gelen rüzgarlar daha çok, Balkanlardan gelen rüzgarlar daha çok soğuk eser değerli öğrenciler. İşte bu kuzeyden gelen sert ve soğuk olan rüzgarlardan korunabilmek için ne yapmışlar değerli öğrenciler? Şu bizim karıncamızın yuvasının ağzı ise hemen şöyle üst kısmını kum yığınıyla ne yapmışlar? Yığmışlar. Ta ki bu kuzeyden gelecek olan sert rüzgarlardan dolayı ne yapabilsinler? Rahatlıkla kendilerini koruyabilsinler. O zaman karınca yuvalarının ağızlarına bakarak ne yapabiliriz değerli öğrenciler? Rahatlıkla yönümüzü tayin edebiliriz. Bir diğeri, camilerin minarelerinden faydalanabiliriz. Müslümanların değerli öğrenciler önemli bir ibadet merkezi olarak bilinir. Ne? Camiler. Camilerin bir de minareleri vardır. İmamlar ezan okuyacakları zaman minareye çıkarlar ve minareye çıktıklarında da minarenin bir de şerefe kısmı vardır. Orada çıkarak ne yaparlar? Ezan okurlar. İşte o minareden çıktıkları bir kapıları vardır. O kapı değerli öğrenciler yön olarak nereyi gösterir? Güney yönünü gösterir. O zaman biz camilerin minarelerinin kapılarına bakarak yönümüzde rahatlıkla ne yapabiliriz? Tayin edebiliriz. Bir diğerine bakacak olursak ağaç ve kaya yosunları. Ağaç ve kaya yosunları da değerli öğrenciler bizim açık alanlarda rahatlıkla yön bulmamızda kullanabileceğimiz önemli bir nedir? Yön tayin aracıdır. Yosunlu olan taraflarına bakacak olursak, ağaçların veya kayaların yosunlu olan taraflarına bakacak olursak, burası değerli öğrenciler bizim için yön olarak nereyi gösterir? Kuzeyi gösterir. Neden kuzey yönü, yani yosunlu olan taraf bizim için dikkat edilmesi gerekiyor? Çünkü çocuklar yosunlu olan taraf güneşi az görür. Güneşi az gören taraf Hem nemlidir hem de soğuktur. Onun için burası hızlı bir şekilde ne yapar? Yosun tutar. Gerek ağaçlarda gerekse kayalarda. O zaman biz yosunlu olan yerini bulursak rahatlıkla oranın kuzey olduğunu, zıt istikameti, ters istikameti de güney olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Buna göre yönümüzü tayin edebiliriz. O zaman bir diğer demek ki yön tayinde kullanacağımız aracımız da ne oldu? Ağaç ve kaya yosunlarına bakmak oldu. Bir diğeri ise değerli öğrenciler pusuladır. Pusula ise bizim yön bulmada en çok kullandığımız bir nedir? Yön tayin aracıdır ve en kesin, en kolay yön bulma aracı ise bizim için nedir değerli öğrenciler? Pusuladır. Pusulayı değerli öğrenciler Çinliler ilk defa buluyor. Daha sonra Türkler, onlar da komşuluk ilişkileri savaşlar yoluyla onlardan öğreniyor. Daha sonra Müslüman Araplar değerli öğrenciler pusulayı öğreniyorlar. Ardından Haçlı Seferleri sonrasında da Avrupalılar değerli öğrenciler ne yapıyorlar? Onlar pusulayı öğreniyorlar ki işte Avrupalıların pusulayı öğrenmesi ve daha sonra pusulaya bir de sapma açısını ekliyorlar. İşte bu sapma açısıyla beraber yön bulma olayı kesinleşiyor. Kesin bir tayin edebilecekleri yön tayin aracını ellerinde tutan Avrupalılar rahatlıkla ne yapacaklardır? Kendileri yeni keşiflere doğru yola çıkacak ki coğrafi keşifler dediğimiz olay pusula sayesinde gündeme gelmiştir. Biraz önceki bahsettiğimiz konumuzda da buna değinmiştik. Avrupalı devletler hep kıyıdan kıyıdan giderlerken artık kıyılardan açılmışlar. Çünkü geriye dönme sorunlarını çözmüşler ve büyük okyanuslara çıkınca yeni yollar, yeni yönler, yeni kıtalarla karşılaşmışlar. Bu da onları keşiflere götürmüşler. O zaman pusula da bizim için önemlidir. Şimdi bir de pusulanın kullanımına bir göz atalım değerli öğrenciler. Pusulanın iç kısmına baktığımız zaman tam ortasında kalın bir ibre görürüz. Bu kalın ibrenin koyu renkli olan kısmı şurası gördüğünüz gibi. Koyu renkli olan kısmı bize nereyi göstermektedir? Kuzeyi. Zıt istikameti ise açık uçlu olan şu kısım ise bize nereyi gösterir değerli öğrenciler? Güney gösterir. O zaman biz ne yapabiliriz? Pusulayı kullanarak yönümüzü rahatlıkla tayin edebiliriz. Bir diğer yön bulmada kullanacağımız aracımız ise nedir? Çubuk dikme. Bir toprağa güneşin olduğu bir zamanda toprağa ne yaparız değerli öğrenciler? Bir çubuğu dikeriz. Mesela şurada göründüğü gibi. Çubuğu diktikten sonra güneşin çubuğa göre, çubuğun güneşe göre gölgesini ne yaparız değerli öğrenciler? Takip ederiz. Özellikle şunu iyi bilmemiz lazım. Çubuktan faydalanacağımız zaman dilimi öğle vakti olması gerekiyor. O zamanı kullanmamız lazım. Yani Güneşimiz değerli öğrenciler öğle vaktinde en tepe noktadadır. Çubuğun en tepesinde olduğu zaman, güneşin en tepede olduğu zaman hangi zamandır? Öğle zamanıdır. Öğle vakti. İşte öğle vaktinde güneş çubuğa vurduğu anda çubuğun değerli öğrenciler gölgesi en kısa olduğu zamandır. İşte çubuğumuzun gölgesinin en kısa olduğu zamanda biz gölgesine bakarız. Gölgesi neresi? Şurası. İşte gölgesi bize yön olarak nereyi göstermektedir değerli öğrenciler? Kuzeyi. Bunun zıttına bakacak olursak, yani ters kısmına bakacak olursak, orası da bizim için neyi göstermektedir değerli öğrenciler? Güney. Yani öğle vaktinde dikilen bir çubuğa ve çubuğun gölgesine göre en kısa zaman, en kısa gölge anı bu zamandır. İşte gölgesi bize nereyi gösterdi? Kuzeyi. Buna göre ne yapabiliriz değerli öğrenciler? Biz yere dikeceğimiz bir çubuk sayesinde yönümüzü rahatlıkla bulabiliriz. Teknolojinin ilerlemesiyle beraber yön bulma sorunu değerli öğrenciler artık insanlar için sorun olmaktan çıkmıştır. Çok rahatlıkla yön bulabileceğimiz bir teknolojik artık buluş diyebileceğimiz GPS araçları günümüzde kullanılmaktadır. Yani yön bulmada bir diğer aracımız da bizim için nedir? GPS'tir. GPS'ler değerli öğrenciler her türlü hava koşulunda ve her zaman ve her mekanda rahatlıkla ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. İyi de nasıl çalışır GPS'ler? Uzaydan uydulardan alınan görüntülerle bu çalışır. Elinizde uzaydan gelen görüntüleri alarak size yön bildiren cihazlar vardır ki biz bu araçlara navigasyon diyoruz. Yani taşınabilir yön bulma araçlarına değerli öğrenciler ne diyoruz biz? Navigasyon diyoruz. Navigasyon aletleri sayesinde bulunduğumuz bir yerden bir başka yere rahatlıkla ne yapabiliriz? İyi gidebiliriz. Biz bunu cep telefonlarımızda, aynı zamanda tablette, cep telefonu derken akıllı cep telefonları, aynı zamanda tabletlerde, yine araç kitlerinde de biz bunları görebiliyoruz. Yani araçların kendilerinde de özel olarak yapılmış olan navigasyon aletleri var. Bu aletleri rahatlıkla kullanarak bize konum atılır. O konumu rahatlıkla ne yapabiliriz? Biz navigasyon sayesinde gidebiliriz. Bize yön tayini ve aynı zamanda bir konum ve o konuma belirtilen konuma rahatlıkla ulaşmamızı sağlayan bir araç olarak neyi kullanıyoruz? Navigasyon aletlerini kullanıyoruz. Değerli öğrenciler, yön bulma ile ilgili olan konumuz burada bitmiştir. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.